Merhaba gençler. Fen bilgisinde yeni bir ünitenin tekrarını yapacağız. İkinci ünitemiz diyebiliriz. Dünyanın hareketleri. Dünyanın iki türlü hareketi vardı çocuklar. Bir dolanma hareketi, bir de dönme hareketi. Dönme hareketini kendi etrafında, dolanma hareketini ise güneş etrafında gerçekleştiriyordu. Dünya ile ilgili bazı bilgileri hatırlayalım. Dünyayı orta kısmından ayıran hayali çizgiye ekvator diyorduk. Ekvatorun kuzeyinde kalan kısma kuzey yarımküre, güneyinde kalan kısmı ise güney yarımküre denir. Yarımkürelerin yuvarlak kısımlarının ortasına kutup denir. Kuzey yarımküredeki kutup kuzey kutbu, güney yarımküredeki kutup güney kutbudur. Bizim ülkemiz Türkiye kuzey yarımkürede bulunmaktadır. Dünyanın kutuplarını birleştiren hayali çizgiye de eksen denir. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Dünyanın ekseni eğiktir. Bu eğiklik de canlılar için önemlidir. Dünya kendi ekseni etrafında bir tam dönüşünü 24 saatte tamamlar. Bu süreye bir gün denir. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken bir kısmı güneş ışığı alır, diğer kısmı ise güneş ışığı alamaz. Güneşe bakan ışığı alır, diğer kısmı ise güneş ışığı alamaz. Güneşe bakan kısımda gündüz yaşanırken diğer kısımda gece yaşanır. Yani dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece gündüz yaşanır. Güneş hareket etmez. Ancak gün içerisinde güneşin farklı yerlerdeymiş gibi görürüz. Bu durumun sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü batıdan doğuya doğru yapar. Güneşin doğudan doğması bunun kanıtıdır. Dünyanın dönmesinin sonucu, kendi etrafında dönmesinin sonucu bir gün oluşur. Gece gündüz oluşur. Gün içerisinde bir noktaya düşen ışık miktarı değişir ve gölge boyu değişir. Gün içerisinde güneş farklı yerlerdeymiş gibi görünür. Bunlar önemli bilgilerdi. Şimdi gelelim dünyanın dolanma hareketine. Dünya kendi etrafındaki dönme hareketiyle birlikte güneş etrafında da dolanma hareketi yapar. Dünya güneş etrafında bir tam dolanımını 365 gün 6 saatte yapar. Ve biz buna bir yıl deriz. Hayatı kolaylaştırmak için ay ve hafta gibi zaman dilimleri vardır. Bir yılda 12 ay 52 hafta bulunur. Dünyanın güneş etrafında izlediği yola yörünge denir. Şu yola çocuklar yörünge denir. Ve dünyanın yörüngesi elips şeklindedir. Dünyanın yörüngesi elips şeklinde olduğu için güneşe uzaklığı her yerde aynı değildir. Buralarda güneşe daha yakındır. Buralarda ise güneşe daha uzaktır, değil mi? İşte bunları zaten kış gün dönümü, ilkbahar ekinoksu, sonbahar ekinoksu, yaz gün dönümü denir. Bunu büyüdüğünüz diğer üst sınıflarda daha iyi öğreneceksiniz.
Ancak güneşe yakın ya da uzak olması mevsimleri oluşturmaz çocuklar. Bu sakın kafanızı karıştırmasın. Dünya güneş etrafında dolanma hareketi yaparken ekseninin eğik olması nedeniyle şundan bahsediyoruz. Güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Böylece her iki yarımkürede farklı mevsimler oluşur. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması nedeniyle gün dönümü ve ekinokslar oluşur. Mevsimlerin başlangıcına gün dönümü denir çocuklar. Gece gündüz sürelerinin eşit olması durumuna da ekinoks denir. Belki çıkar karşınıza. Dünyanın ekvator ve kutuplardaki mevsim farklılıklarının en az dünyada ekvator ve kutuplar mevsim farklılıklarının en az olduğu yerdir çocuklar. Yani bir yıl içinde yaşanan mevsim farklılıklarının. Dünyanın dolanma hareketinin sonucunda bunlar önemli bakın. Mevsimler oluşur. Mevsimlerin değişmesiyle sıcaklık farkları oluşur. Gece gündüz süreleri değişir. Yerel saat farklılıkları meydana gelir. Yıl içerisinde gölge boyları, yıl içerisindeki gölge boyları değişir. Şimdi bu bilgiler ışığında testimizi çözelim. Ne dersiniz? Başlayalım. 1. Dünyanın dolanma hareketi kavram haritasına göre bakalım. Oluşur 1. Dünyanın dolanma hareketi sürer 2. Kavram haritasında 1 ve 2 numaralı yerlere gelmesi gereken ifadeler hangileridir? Dünyanın dolanma hareketi ne oluşur çocuklar? Dolanma hareketi sonucu evet mevsimler oluşur. Buraya mevsimler diyebiliriz. Peki dünyanın dolanma hareketi ne kadar sürer? 365 gün 6 saat sürer değil mi? Hangi seçenekte var? 1 mevsimler, 2 365 gün 6 saat. Evet, B'de var. 2. Dünyamızı tam ortadan ikiye böldüğü düşünülen çizgiye nokta nokta denir. Ne denirdi çocuklar? Demin söyledim. Ekvator denirdi değil mi? 3. Dünyanın güneş etrafında tam bir tur dolanması için geçen süre aşağıdakilerden hangisidir? Tam bir turda bir yıldı değil mi? 365 gün 6 saat. Dünya kendi ekseni etrafında kaç kez dönerse aynı zamanda güneş çevresindeki dolanımını da tamamlamış olur. Bu soruyu sınavda da sormuştuk. Tabii ki 365. 365 kere dönecek ki bir yılda tamamlasın. Bir yılda da güneşin etrafındaki dolanımını tamamlıyor. Görselle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Dünyanın güneşin çevresindeki hızı sabit ve süreklidir. Evet, doğru. Dünya güneş çevresinde de hareket eder. Evet, doğru. Dünyanın ve güneşin şekli küreye benzer. Evet, doğru. Dünyanın bir yüzü daima karanlık olur. Hayır, dünya kendi etrafında döndüğü için bir yüzü daima karanlık olmaz.
6. En son 2016 yılında Şubat ayı 29 gün olduğuna göre aşağıdaki yıllardan hangisinde 29 gün olmaz? Şubat ayı 4 yılda bir 29 çekiyordu değil mi çocuklar? En son 2016'da olduğuna göre 4 yıl sonra 2020 29 çekecek. 4 yıl sonra 2024 29 çekecek. 4 yıl sonra 2028 29 çekecek. Ama bu 2022 2020 ile 24 arasında kaldığı için burada 29 çekme ihtimali yok. Bu yılda 28'dir. O yüzden 2022 deriz. Dünyanın güneş etrafında dolanması ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dolanımını 365 gün 6 saatte tamamlar. Doğru. Bu dolanım sonucu mevsimler oluşur. Doğru. Geçen süreye bir yıl denir. Doğru. Gece ve gündüz oluşur. Hayır, yanlış. Gece ve gündüz dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu oluşur. 8. Dünyadan güneşi takip eden bir kişinin gün boyunca güneşi hareket ediyormuş gibi görmesinin nedeni nedir? Bunu söyledim girişte. A. Dünyanın şeklinin küreye benzemesi. B. Dünyanın ay etrafında dönmesi. C. Dünyanın güneş etrafında dönmesi. D. Dünyanın kendi etrafında dönmesi yüzünden biz güneşi hareket ediyor gibi görürüz. 9. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri dünyanın kendi etrafında dönmesinin sonuçlarıdır? Gece gündüz oluşur? Evet. Mevsimler oluşur? Hayır. Yerel saat farkları oluşur? Evet. O zaman 1 ve 3 dünyanın kendi etrafında dönmesinin sonucudur. 10. Bir günün 24 saat olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünü 24 saatte tamamlamasıdır. Kendi etrafında 24 saatte döndüğü için biz de bir güne 24 saat demişiz. 11. Dünya modeline göre yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Dünyamızda karalarla kaplı alan daha fazladır. Hayır. Dünyamızda sularla kaplı alan daha fazladır. Evet, hem de 4'te 3'üdür. Kara ve suların oranı eşittir. Hayır. Sadece doğru olan yalnız 2'dir. Aşağıdakilerden hangisinde verilen ifade dünyanın günlük hareketinin sonuçlarından değildir? A. Gece ve gündüzün oluşması. Evet, günlük hareketi. Dünyanın günlük hareketi dediği çocuklar kendi etrafında dönmesi. Yani bu günlük hareket sonucunda gece gündüz oluşur. Sıcaklık farkları kendi etrafında dönmesi sonucu, evet, o da oluşur. Mevsimlerin oluşması kendi etrafında dönmesinden değil, güneşin etrafında dolanması yüzünden oluşur çocuklar. Gölge boyunun farklılaşması da gün içindeki, yalnız bakın gün içindeki gölge boyunun farklılaşmasının nedeni de yine kendi etrafında dönmesidir çocuklar. Buna da artı deriz. Bu durumda da cevap C oluyor. Şimdi sizin kafanıza hemen bu gölge boyu takılabilir. Tekrar ediyorum.
Gün içerisinde gölge boyunun değişmesi dünyanın kendi etrafında dönmesi yüzünden oluşur. Yıl içerisindeki gölge boyunun değişimi ise dünyanın güneş etrafında dönmesi yüzünden oluşur. İkisini karıştırmayın. Hoşçakalın.